Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet, ilk haberimize geçiyoruz hemen. İlk haberimiz Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan'la ilgili. Sevgili seyirciler, ben rektörüm demiyor, hasta bakmaya devam ediyor. Pamukkale Üniversitesi'nde rektör olarak görev başlamasından bu yana yaptığı başarılı çalışmalarla dikkat çeken Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan, mesleğine aşık bir kulak burun boğaz mütehassısı. Rektör olmasına rağmen hekimlik mesleğine hala devam eden Rektör Kutluhan, Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde salı günleri hasta bakıyor, çarşamba günleri ise ameliyatlara giriyor.
Genelde 10 ile 20 hasta şeklinde. Yarın sabah da öğlene kadar ameliyat yapıyoruz. Tabii biz kulak burun boğaz mesleğinde 33. yılımızı yaşıyoruz. Bu mesleği çok seviyoruz. Bundan da ayrılmak istemiyoruz. Biz cerrahlar olarak elimiz bıçağı unutmasın deriz. Özellikle eğitim bizim karakterimizdir. Mutlaka bir şeyler anlatmamız gerekir. Dolayısıyla staj dönemlerinde stajyer öğrenciler olduğunda onlarla birlikte bu hasta bakmasını, reçete yazmasını.
Babadağlı Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin 25. yılını kutladığı gala gecesinde Metropol TV'ye özel açıklamalarda bulunan Ozan Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Katrancı, BASİAD'da iki dönem başkanlık yaptığını ve bununla gurur duyduğunu belirterek, BASİAD'ın yetiştirdiği değerli iş adamlarımız var. Bunlardan biri de Ahmet Nazif Zorlu'dur. BASİAD üyesidir ve kendisi Babadağlı'dır diye konuştu.
Geçmişte tabii ki ben de iki dönem BASİAD Başkanlığı yaptım. O sevdadan vazgeçmem mümkün değil. Çünkü BASİAD demek Babadağ Sanayici ve İş Adamları Derneği. Benden önceki dönemlerde çok değerli abilerimiz başkanlık yapmıştı. Şu anda başkanımızla beraber devam ediyor, Arpacı ile beraber. BASİAD denildiği zaman Türkiye genelinde en büyük kuruluşlardan, derneklerden birisi bana göre. BASİAD'ın yetiştirdiği değerli iş adamlarımız var. Daha Türkiye genelinde bir isim de verebilirim bunu.
Sevgili seyirciler, tahıl koridoru açıldı. Gemiler ise peş peşe yolda. Tahıl koridorunun açılmasının Türkiye yansıma ve etkileri ne olur? Fiyatlarda büyük düşüş gerçekleşir mi ve gelecekte bizleri neler bekliyor? Evet, bu sorulara yanıt Çalışkan Tarım Ürünleri Genel Müdürü Süreyya Çalışkan'dan geldi.
Tahıl Koridoru Anlaşması'nın uygulama aşamasına geçmesi ve buna Türkiye ve Birleşmiş Milletler arabuluculuğuyla Karadeniz üzerinden dünya pazarlarına taşınması olanması hem bizim hem de dünya krizi açısından çok kıymetli. Çünkü iki ülke arasındaki tahılın dünya pazarlarına tedarik edilememesinde ve bunun sonra da gıda fiyatlarının artmasına sebebiyet vermişti. Çünkü Ukrayna'nın bilindiği gibi 25 milyon tondan fazla silolarında tahılın beklemesi, Rusya'nın da yıl sonuna kadar 50 milyon tonun üzerinde ihracat etmeyi planlıyor olması.
Metal ve emaye sektöründe resesyon yaşanıyor mu? Evet, enerji krizi tüm dünyada yaşanan enflasyonla birlikte oluşan resesyon, kablo, metal ve emaye sektöründe de yaşanıyor mu? Sektör temsilcilerinden Erikoğlu Endüstri Holding'in Yürütme Kurulu Başkan Yardımcısı Özer Erikoğlu, Metropol TV'ye özel yorumladı.
Dünyada yaşanacak ihtimalli olan bir enerji krizinden dolayı şu anda tüm dünyada bir resesyon bekleniyor. Bu enerji krizinde başlıca sebebi Ukrayna-Rusya savaşından dolayı. Bizim de sektörümüz metal olduğundan dolayı genelde ham maddenin Rusya ve kuzey ülkelerinden gelmesinden dolayı bir ham madde krizi de aynı zamanda yaşanıyor. Fakat bununla beraber oluşabilecek ham madde krizinden dolayı bizim şu anda resesyonla ilgili çok fazla karşılaştığımız bir şey yok. Çünkü otomotiv sektörü üretim yapmaya çalışıyor ve oluşacak ham madde krizinden dolayı kendini sağlam almaya çalışıyor. Fakat tabii ki de o lojistik krizinden ve ham maddeyi temin edememekten dolayı da bizim de işlerimiz çok aslında eskisi gibi hızlı yürümüyor. Tam olarak resesyon demesek bile biz ham madde kriziyle birlikte işlerin biraz daha durağanlaştığını hissediyoruz. Savaş bitince herhalde muhtemelen bir anda iplik gibi düzelmeyecek. Almanya'da tekrardan kömür santrallerinin çalışmaya başlatılması düşünülüyor.
Denizli'nin bugün önemli bir misafiri vardı sevgili seyirciler. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki bir dizi ziyaret ve programa katılmak için Denizli'ye geldi ve Denizli'de Başkan Zolan'ı ziyaret etti. Büyükşehir'de Denizli'de yıllardır belediyecilik anlayışının hakim olduğunu vurgulayan Genel Başkan Yardımcısı Özhaseki, Denizli'de güzel işler yapılıyor diye konuştu.
Belediyecilik çalışmak, istişare etmek için Denizli'mizdeyiz. Çok şükür yıllardır burada bir belediyecilik anlayışı hakim, güzel işler de yapılıyor. Ama MYK'da aldığımız bir karar neticesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da tensipleriyle bütün illerimize gidiyoruz. Orada belediye başkanlarımızla istişareler ediyoruz. Yapılan faaliyetleri tek tek izliyoruz. Sonra da nasıl yardımcı oluruz, işlerinde nasıl kolaylık getiririz, hangi tür problemleri nasıl çözeriz diye de bir gayretin içerisinde oluyoruz. Benimle birlikte genel merkezde çalışan tam 15 arkadaşım var. Bunlar neredeyse tamamı eski belediye başkanı arkadaşlarımız ama şimdi milletvekilliği yapan arkadaşlarımız.
Bizim için önemli olan hizmet. Biz hizmet ve eser siyaseti izliyoruz. İşimiz, gücümüz de bu zaten.
Evet, az önce haberimizde izlediniz. Özhaseki Denizli'de dedik. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki'nin katıldığı toplantıda Büyükşehir Belediyesi'nin Denizli'de hayata geçirdiği hizmet destanlarını anlatan Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, vermiş olduğumuz tüm sözleri yerine getirmek için gece gündüz çalışıyoruz diye konuştu.
Dinamik bir yeşil dalga. Efendim hangi kavşaktan ne kadar araç geçiyor sayımıyla burada bir yerde kırmızı yanarken diğer yerde yeşil yanıyor. Yeşilin olduğu yerden araç geçmiyor, kırmızıda kuyruklar oluyor. Onu dinamik anlamda aynı anda çözebilecek bir ulaşım anlamda proje gerçekleştirdik. Çok çok onun da faydasını gördük. Ben sizleri çok fazla meşgul etmek istemiyorum ama denizimizin su ihtiyacını karşılayacak olan barajımızı DS ile yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde tamamladık ve bugün artık su verir hale geldik ve o su verme noktasında baktığımızda çok şükür denizimiz su ile ilgili ihtiyaçlarını karşılamış oldu. Ve tabii ki deniz olarak bizler sondajla, pompayla suyumuzu çekiyoruz ve son pompayla ve çektiğimiz suyla da çok büyük elektrik maliyetleri ödüyoruz. Şu anda su kaynağı idaremiz yaklaşık aylık 25-30 milyon arasında elektrik parası ödüyor. İnşallah o elektrikle ilgili şu anda bir yatırımımız var. Onu planlıyoruz. İnşallah onu çözecek şekilde bir yürüyüşümüz gerçekleşecek.
Sevgili seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi Pamukkale İlçe Başkanlığı tarafından artık geleneksel hale gelen aşure hayrı, MHP Pamukkale İlçe Başkanı Mehmet Ali Yılmaz'ın öncülüğünde Çınar Yeni Cami önünde gerçekleştirildi.
Biz Muharrem ayı vesilesiyle bugün bir aşure hayrı tertip ettik. Hemşehrilerimizle, halkımızla birlikte olma anlamında. Aşurenin, aşure gününün ben paylaşmanın, bereketin, bolluğun sembolü olduğunu biliyorum. Bu güzel günlerin, ayların hepimizin, memleketin, milletin birliğine, dirliğine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum.
Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin 5. Danışma Kurulu toplantısı yapıldı. Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, projelerin paydaşı olan kamu kurum, kuruluş ve odalara teknik tekstil merkezimizdeki makinelerimizle prototip üretime geçerek projemizi taçlandırmak istiyoruz diye seslendi.
Denizli Organize Sanayi Bölgemizle birlikte Güney Ege Kalkınma Ajansı Güdümlü Projesi desteğiyle Mesleki ve Test Eğitim Merkezi kurulacaktır. Teknik tekstil ile tekstil teknolojisinin yer aldığı mesleki eğitim merkezimizin yan yana olmasıyla işletmelerimiz tüm iş geliştirme, eğitim ve danışmanlık hizmetlerini tek noktadan alacaklardır. Teknik tekstil merkezimizdeki makinelerimizle prototip üretime geçerek projemizi taçlandırmak istiyoruz.
Gerek yerli otomobilimiz TOGG'un göğüslük, tavan kaplama, koltuk, ön konsol, kaporta, hava filtresi ve benzeri parçalarını, gerekse drone, İHA ve SİHA'larımızın aksam, sarf malzemesi ve yedek parçalarını üretmek, imal ederek milli kalkınma hamlemize katkı sunmak çabası.
Sevgili seyirciler, Denizli Yağlı güreşlerine katılan ve büyük ilgiyle takip eden geçen yılki güreşlerin ağası Faber Mermercilik İcra Kurulu Başkanı Yavuz Cinkaya Metropol'e özel açıklamalar yaptı. Cinkaya, geçen yıl Pamukkale Yağlı güreşlerinin güreş ağalığı bana nasip olmuştu. Benim için gerçekten güzel bir tecrübeydi. Gelenek ve göreneklerimizi devam ettirmek adına güzel bir organizasyon, Denizli'de devamını diliyorum diye konuştu.
Geçen sene Pamukkale yağlı güreşleri ağalığı bize nasip olmuştu. Ben de ilk defa geçen sene tecrübe ettim ve gerçekten çok güzel bir tecrübe oldu benim için. Gelenek ve göreneklerimizi devam ettirme adına çok güzel bir organizasyon. Bu sene Denizli Büyükşehir Belediyesi ile Pamukkale Belediyesi ortaklaşa yapıyor. Biz de bu sene destek olmak için buraya geldik. İnşallah bu şekilde yıllarca devam eder. Denizli ilimizde perçinleşir bu spor.
Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik sevgili seyirciler. Denizli'de olan gelişmeleri hem iş dünyasında hem de politik gelişmeleri ve Denizli'nin gündemini sizlere aktarmaya çalıştık. Yeniden birlikte olacağız. Metropol TV'den ayrılmayın diyoruz.